Ben iki şehit babası Ahmet Akdeniz, Şehit Dernek Başkanıyım. Bugün burada 19 gün Şehit ve Gaziler Günümüzde bizi 25 tane aşire lideri, şehit kanaat önderimiz bizi ziyarete geldiler. Bizi çok memnun ettiler. Çok çok teşekkür ederim bunlardan. Allah razı olsun. Bugüne kadar, şu ana kadar burada 25 tane aşiret verdi. Bugün bizim Türkiye'miz, Türkiye Cumhuriyeti öyle bir şey yok. Yani şimdi bizden gelip ziyaret ettiler. Onlara çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz. Evet, değerli basın mensupları, değerli halkımız, değerli Gazi Şehitler Dernek Başkanlarım, burada 19 Eylül Gazilerin Günü'nü kutlamak için elhamdülillah bir araya geldik. Iğdır'da bulunan 25 aşiret ve kanaat önderleri temsilen buraya geldik. Gazilerimizi, şehitlerimizi bu mübarek gününü kutluyoruz. Gerçekten biz iftihar ediyoruz. Cenab-ı Hak hamdolsun böyle âli peygamberlerden sonraki sınıf olan nevi beşerin en yüksek tabakaları olan peygamberler, sıddıklar ve şehitler ve ulaike nebiyyine ve sıddıkine ve şuhedai ve salihin ayet-i kerimesinin sıralamasına göre nevi beşerin en izzetli, en şerefli insanları olan peygamberlerden sonra, sıddıklardan sonra şehitler makamı en âli makamda bulunan gazilerimizle, şehitlerimizle beraberiz. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun böyle âli, böyle izzet ve şerefli bir cemaatle birlikte ve beraberiz. Cenab-ı Hak bu birliğimizi daim etsin. Biz bir bütün millet olarak gazi ve şehitlerimizin gerçekten toplum için, milletimiz için, ülkemiz için yaptığı bu fedakarlık, bu kahramanlık Cenab-ı Hak hiç kimseye nasip etmemiş. Ancak onların zatına nasip etmiş. Bunu aktarmak ve arz etmek isterim ki tarih boyunca bize şunu gösteriyor. Kürtler ve Türkler diğer milletlerden hariç olarak şunu çok açık, net bunu söylemek arzu ediyorum. Bu iki milletin mahiyetinde imanından, Kur'an'dan, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan aldığı o yüksek iman ahlakıyla bunların içinde zaten şehitlik ve gazilik, kahramanlık ruhu bunda tarih boyunca vardır. Şu toprakların altını üstüne bir çevirdiğimiz zaman milyonlarca şehitler, gazilerin, kahramanlar ordusu olduğunu göreceğiz. Nevi beşer içinde en yüksek tayfe, elhamdülillah aziz tayfe bunlardır. Beraberiz, biriz. Ülkemizin güzel bir barış süreci var.
Terörsüz Türkiye süreciyle beraber sayın gazilerimizin, şehit ailelerinin gösterdiği bu âli cenabeni affetmek çok önemlidir. Kur'an-ı Kerim'de Fetih Suresinin ahirinde mağfireten ve ecren azime ayetinin tefsirinde şöyle bir mana var ki, bakın o ayetin çok acayip bir şey. Bu ayetin Tevrat ve İncil'de, Zebur'da sahabeler sena ile methediliyor. Fakat mağfiret kelimesi var. Mağfiret bir kusurun olduğunu gösteriyor. İnsan mahiyeti itibariyle her zaman acizdir, fakirdir ve kusurdur. Sahabeler içinde bile af etmek, mağfiret etmek en önemli, o dönemde en önemli şey buydu. Şimdi elhamdülillah bu barış süreci çok önemli bir süreçtir. Bu birlik beraberliğimizi muhafaza edeceğiz, devam edeceğiz. Önümüzdeki Gazze'yi görüyoruz. Küresel bir gücün bize nasıl tahakküm ettiğini görüyoruz. Biz elhamdülillah bunu çok net bir şekilde söylemek arzu ediyorum. Bütün kainat toplansa bizi Türkler ve Kürtleri birbirine ayıramazlar. Bütün kainatın kuvveti toplansa bizi birbirimizden ve bizi bizden ayıramazlar. Cenab-ı Hak bizim birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Bu mutlu günde çok inşallah güzel hayırlara vesile olabilecek güzel, anlamlı hakikaten bir buluşmayı ben görüyorum. Çünkü ilk defa bu kadar kalabalık aşiretlerin bu ziyaretini gerçekten görmek bizim için de bir şereftir. Bu kucaklaşmak Türkiye'nin kucaklaşmasıdır. Bu görüşme basit bir görüşme değil. Türkiye'mizin birlik ve beraberliğinin en mükemmel, en müsenna görüşmesidir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın başkanlarım burada. Ayrıca Sıpkan aşiretinin değerli kanaat
Ahmet Hacıoğlu, Sipkan Aşireti Kanaat Önderi, ayrıca İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Bugün 19 Eylül Şehitler ve Gaziler Günü münasebetiyle derneğimizi kanaat önderleriyle birlikte ziyaret ettik. Rabbim onlardan razı olsun. Şehit olanlara rahmet eylesin. Gazi olanlara, ölmüş olan gazilerimize rahmet, sağ olanlara da sağlık, sıhhat, afiyet versin. Şimdi biz şehitlerimize ve gazilerimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ. Allah için ölenlere sakın ölüler demeyiniz. Gerçekten bizler için, Allah için sağ oldukları gibi bizler için de onlar sağ ve diridirler. Çünkü şehit kelime olarak gördüğü makama şahit olduğu için, Allah'ın kendisine taksim ettiği makama şahit olduğu için şehit ismiyle isimlendirilmiş ve sıfatlandırılmıştır. Ki şehitlik en üst mertebedir peygamberlikten sonra, biraz önce başkanımın dediği gibi peygamberlerin, hatta bütün insanlar Cennette makamlarını, yerlerini, mükafatlarını görünce dünya bir daha geri gelmek istemez. Ama şehitler öyle değildir. Şehitler makamlarından dolayı bir daha tekrar, çünkü Allah'ın kendisine verdiği lütuf, ikramı, mükafatı görünce bir daha gelip canını bir daha Allah için, peygamber için, din için, vatan için, bayrak için, çünkü bunlar bizim kutsallarımızdır. Üç şey var bizim kesinlikle vazgeçemeyeceğimiz şey. Bir, dinimiz, iki, vatanımız, üç, bayrağımız. Her zaman biz şehit aileleri olarak, ben bir şehit yakını olarak, ben kardeşimin şehit olmasından dolayı gururluyum. Çünkü şehit kardeşi olmak, şehit babası olmak, şehit annesi olmak, şehit yakını olmak bir şereftir. Bir gururdur. Rabbim bu kardeşliğimizi, bu birliğimizi daim eylesin. İnşallah bu barış sürecine de büyük bir katkı olur. Çünkü gerçekten vatanımızı, milletimizi istemeyenlere Rabbim fırsat vermesin. Bu bizim vatanımızın birliğini, dirliğini bir eylemeye vesile kılsın inşallah. Teşekkür ederim.
Hazır mıyız? Evet Sayın Başkanlarım, değerli kanaat önderleri, aşiret liderleri, değerli gazi şehitlerimiz, biz de size elhamdülillah bayrağımızı elhamdülillah takdim ediyoruz. Cenab-ı Hak bu birliğimizi, beraberliğimizi İttihat-ı İslam'a vesile etsin Sayın Başkanım. Bu âli bayrak bütün milletleri içinde barındıran bir bayraktır. Hakikaten bu bayrağın manası şehitlerin kanıyla elhamdülillah en güzel şekilde maddi ve manevi bütün değerlerimizi içinde barındıran, bizleri biz yapan, bizleri en yüksek insaniyet şerefine götüren bu bayrağı aliyeyi elhamdülillah size takdim ediyorum. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun inşallah.